Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben bugün internet kafe simulator oyununu oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoma on like ve beş on like ve beş abone gelirse arkadaşlar ben çok sevinirim ve Craftsman oyununda Craftsman oyununda e, evlerimi tanıtaram. Oradan Gamer YouTube'a salamlar. Bilirsiniz e, kardeşlik kanalı elden geçmişti ama yeniden e, kardeşini e, kanal açtı. Linkini bırakıp videosunda. Ama ben yine de size diyeyim. Gamer Aslan. E, biz yazak kanalımızın adı Əjdaha Hüseyn. Kafe. Ha. Burada bacım da yanımdadır. Salamlar gönderir size.
Salam.
Gördünüz. on like ve üç abone arkadaşlar. Çok şey var. üç like ve on abone. Sonradaki Craftsman oyununda ev tanıtma. Evet. Mutfak almışım çocuklar. Yani dostlar, mutfak almışım. Ama almamıştım. Ee, bir videoda almıştım. Şimdi almamış oldum yani. Neden mi? Oyun baştan atar. Ondan. Video çekmiştim, sildim. Gördüm o yoktu, sildim. Oyun başlattık. Evet, biz otelde kalırız. Sizinle şimdi bir yere bakın arkadaşlar, yaxşı oldu ki. Sizinle şimdi mutfak almak falan, Zamazor'dan e, almak falan, e, almak falanları göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şu bu yiyecek satan da istersen al o şeye satın al, evime gelir bırakma. Ya da ki al ye. Evindeki. Bu bu həmişə ucuz satır əşyaları. üç yüz doxsan. Və bundan xoşum gəldi. Mən buna ad qoymuşam Ali abi. Ali abi, bunu alırım səndən. Teşekkürler Ali abicim. Kralsın Ali abi, kral. Karcalarını. Öf. Kirin içinde kir atıp böyle. Bunları kire.
Kim atıpsa cezasını alacak. <laughs> Çok güzel derim arkadaşlar. Nasıl dedim, yorumları yazmayı unutmayın. Şimdi süpürgenin bir buraların tozunu alak. Döşemeni görürsünüz arkadaşlar, ne kadar da güzel. Ama tavana baksanız görürsünüz ne kadar kötü. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle süpürüyoruz. Yerlerin tozunu alıyoruz. Oradan Gamer Yusuf'e kanalına da abone olmayı unutmayın. Kardeşlik kanalına da tabii ki de. Kardeşi benim sınıf yoldaşımdır arkadaşlar. O da sınıf yoldaşı. Gamer Yusuf da Gamer Aslan'ın yanında var, yanında bir, e, yan tarafta var. Orada da Yusuf ve Aslan kanalına da bakmayı unutmayın. Bakıp abone olun. Bir de Yusuf'un, Gamer Yusuf'un Instagram sayfasını takip edin. Instagram sayfasının adı da ki Gamer Yusuf. Takip etmeyi unutmayın. Ne kadar görüyorsunuz. Hep birimiz birlikte çalışıyoruz. Emeğimize karşılığını alıyoruz. Yani like'lar arkadaşlar. Eğer beş abone gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Ee, şimdi bakacağım arkadaşlar. Eğer siz bu videoma dediğim gibi çok like atarsanız on like. Ee, Craft atman on like ve üç abone olursa Craftman oyununda evlerini göstereceğim. Kompüteri açarak. Bunun inter, e, internet kafe ikinin e, bir yeri de var. İnternet kafe iki de var arkadaşlar. Yine bakın size açıp göstereyim o yeri. Necə açılırsa. Burada üçüncü programa bax. Belə sütun şeklinde üçüncü programa girirsiniz. Bina girişimi düğmesine basıp bu ilk şeyi basırsınız. İşte mutfağınız açılır. İşte de aşpaz alırsınız. Bitti. Şimdi girin bu zamazora. Ee, ne istiyorsanız alın. Ben bir bundan alayım abicim. Bundan falan. Uf, lazım değil. Sandalyem var. Bir daha da hazır alın. İki stol açırım. Bir daha Allah.
Masalardan iki de alaq bundan arkadaşlar. Masalardan aldık. Monitör lazım değil. İşte bundan iki tane alaq. Bundan bir de alaq. Bundan da bir tane. Of, çok az paramız kaldı arkadaşlar. Çıkıp şimdi alaq eşyalarımızı ve düzenleyek. Ben sandalyeden iki tane mi aldım? İki tane aldımsa belki Ali abiyi satarız. Koyak bunu böyle böyle. Marble nerede arkadaşlar? Stol mu? Evet, stolmuş. İngilizce bilmiyorum diyenler Türkçe yapmışım ama bunlar İngilizce olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfağımızı gösterip videomuzu sonlandıralım. İşte bakın, mutfak burası. Sağ olun arkadaşlar, selamet kalın.